Bazen Şam hiç de savaş yaşayan bir kente benzemiyor. Ama bütün bunlar aslında işlerin yolunda olduğuna dair bir göz yanılması. Savaş buradaki herkesin yaşamını etkiledi. Eskişehir'de kalabalığın arasında devriye gezen silahlı askerleri çekmemize izin verilmedi. Cumhurbaşkanı Esad son röportajında bir kimyasal saldırı emri verdiğini reddetti. Ama burada pek kimse Amerikalıların bunu kabul edeceğini düşünmüyor.
This is for stomach, for allergy. Called
Abdurrahman Mansur'un ailesi iki yüz yıldır Eskişehir'de aktarlık yapıyor. Evi bir askeri havaalanının yakınlarında. Amerikalıların burayı hedef alacağını düşündüğünden bavullarını toplamış.
America killed people, civilian people.
Amerika sivil halkı öldürürse teröristtir. İngiltere sivilleri öldürürse teröristtir.
Killed civilian people, it's terrorist. If I, anyone killed,
If President, what if President Assad?
Peki Cumhurbaşkanı Esad sivil halkı öldürürse?
if, uh, I don't know.
Bilmiyorum, siz biliyorsunuz.
You know.
Kahvehanelerde Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry'nin Esad rejimine karşı müdahaleye destek için Avrupa'yı gezdiğini biliyorlar.
He has no right.
Buna hakkı yok. Ne için vuracaklar ki?
For what?
Well, he said
Esad'ın kimyasal saldırı emri verdiğini söylüyorlar ama.
chemical weapons.
No.
Hayır, öyle bir şey yok. Birleşmiş Milletler gözlemcilerini bekleyin. Irak'ta, Libya'da ne oldu? Oralarda demokrasi mi var? Demokrasi mi o?
That is democracy.
Kuyumcular çarşısında, televizyonlarda Şam'ın dışındaki Hristiyan köyü Malula'ya Esad karşıtı El-Kaide sempatizanlarının düzenlediği saldırılar gösteriliyor. Her birkaç dakikada bir kadınlar gelip altın bozduruyor. Altın ticareti sorunların bir göstergesi.
How's business?
Business good, very good.
Business good?
İşlerin çok iyi olduğunu söyleyen bu kuyumcu, insanların geçinecek para için altın sattığını, Ürdün, Lübnan ve Suudi Arabistan'a gideceklerse de aldıklarını söylüyor. Kuyumcu her iki şekilde de kar ediyor. Ve burada herkes başlarına bundan sonra neler geleceğini merak ediyor.